Pardon.
Önemli değil.
Sizce gençlik nereye gidiyor?
Bir yere gidemiyor ki. Nereye gitsin? Gençlikte para mı var? Vallahi bir yere gidiyorsa haber verin, ben de geleyim. Hayırdır? Bir etkinlik mi var?
Ölürsem kabrime gelme istemem.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Ya ben bu yaşımda krizini gördüm, savaşını gördüm, virüsünü gördüm, darbesini gördüm. Lan ben ne yaşamışım böyle ya? Böyle gençlik mi olur Allah aşkına? Saçım da beyaz çıktı benim. Anneannem benden daha genç. Neyim ben? Benjamin Button mıyım? Gençlik yurt dışına çıkayım dese dolar olmuş bilmem kaç milyon milyon milyar lira dolar. Şehir dışına çıkayım dese virüs. Evde durayım dese hey yavrum hey. Okuyayım dese okul kapalı. Çalışayım dese iş yok. Gençlik nereye gitsin? Binmiş bir alamete gidiyor kıyamete.
Sizce çare nedir?
Çare gelmez ağlamaktan.
Müsaadenizle bu konu hakkında bir şiir okumak isterim. Kalmadı çektiğim genç yaşımda. Bir sürü dert var bak başımda. Okulu ayrı, işi ayrı dert. Gün yüzü göremedim yazımda, kışımda. Bu arada bu hangi